Hepinize merhaba arkadaşlar. Akdeniz serverındayız. Evet, Çarbu. Ee, Steam'de başladım da oyuna. Bu arada M yedi oldu. Hava kılıcı. Daha münzevi kötü ruh var ama B K kalmadı. Bugün sandık açacağım. Yeni geldi Nesne Market'e. Ee, neydi ismi ya? Çok değişik bir sandıktı. Enigma mı bilmem neydi işte. Şimdi o sandığı alınca rastgele e, yavrucuk, güç sandığı, kuzey kutusu veya bayram sandığı veriyor ama bana hiç yavrucuk atmadı. sekiz taneden hiç yavrucuk atmadı. Yani yavrucuk şunlardan iyi mesela. Şundan, şu bayram sandığından iyi. Ben araştırdım az önce. Sonsuz kış sandığından da iyi ama şu kuzey kutusu yine de telafi etti yani. Bakalım neler çıkacak. Güzel bir şey çıksa bari. Evet, açıyorum sırayla. Buradan bakalım. Haydi be, güzel bir şey. Ejderha madalyası. Evet, çok ölüyordum zaten. Basar basar dururum artık. İlk önce şu dandikleri açacağım ya. Abi liderin kitabı nedir ya? Hadi güzel bir şey. Taş sanatı. Yani diğerlerine göre iyi. İlk ikisine göre iyiydi yani. Şimdi sonsuz kış sandığından devam etmek istiyorum. Ruh taşı. İyi. Satarım en azından. dört M mi ediyor öyle bir şey. dört beş M ediyor diye hatırlıyorum. Ee, sonsuz kış sandığı, hadi oğlum. Ejderha tanrı yaşamı. Bu ne? otuz dakika boyunca iki tane mi? Lan bari bir yirmi tane falan verseydim be. Evet. Güç sandığını sona bırakacağım ya. Tek ya kardeşim orada. Ben biliyorum o finali güzel yapacak. Ondan güzel bir şeyler bekliyorum. Kuzey kutusu. Hadi bakalım. Kuzey kutusu. Kutsama küresi. Hmm. Yani iyi herhalde ya. İyi mi? Yok ama ya. O kadar şey vardı. Baktım. Kutsama küresi çıktı. Bilmiyorum, pek sevinmedim. Kuzey kutusu. Hadi oğlum. Ne? Abi otuz K. otuz mu? üçe mi? Lan üçe bile olsa. Oğlum bu ne lan? otuz K çıktı lan.
Ya bildiğin şey geçti yani bende. otuz K ne lan? Lan al vereyim. üçen vereyim, geri getir lan o sandığı bana. Allah belanı versin. Hadi oğlum ya, güzel bir şey lütfen. Lütfen güzel bir şey çıkacak. Evet, inanıyoruz. Güç sandığı, güç sandığı, güç sandığı. Leopar, Leopar al sen aç. Leopar. Ya lütfen ya, hadi ya, güzel bir şey. İçgörü kırk adet diyor. Abi yani şunlar mı çıktı şimdi? Şunlar. İşte neden bu kutuyu almamanız gerektiğini gösteren bir video olmuştur. Çünkü buna bir üç yüz hep gitti. Yani şaka değil, aynen otuz iki hepti zaten tanesi. Yok lan üç yüz de gitmedi. dokuz tane mi aldım? sekiz tane mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha bir de otuz K diye bir saçmalık oldu orada. sekiz tane almışım. Bence almayın arkadaşlar, ne diyeyim. Yapmamanız gerekenleri bir şey daha eklediniz sayemde. Kalk lan sen de. Bu arada çarım ee, yirmi yedi level oldu. Büyük bedensel sandığı açtım bu çarda. İşte tek bir oyuncu var. Bu Steam'deki paket gerçekten efsane bir şey. Yalnız şöyle bir şey de oldu. Binep'i de e, çarkta çevirdim. Çok boktan şeyler attı ya. Pek iyi değildi yani. Ya şunu söyleyeyim, bence çarınızda zaten daha grand falan bir şeyiniz yoksa kesinlikle çark falan çevirmeyin. Ben pişman oldum yani. Bir tane daha bedensel sandığı alsaydım daha iyiydi bence. Evet. Bu videoluk da bu kadar. Kendinize iyi bakın.